Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir X P kasma taktiği göstereceğim. Bu taktik sayesinde bir günde çok fazla, yaklaşık iki yüz elli binden başlayıp bir milyon X P'ye kadar kasabilirsiniz bir günde. Tabi oynarsanız birazdan sizlere neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Aslında oynamanıza bile gerek yok bu taktikle. Şimdi zaten anlatınca anlayacaksınız. Başlamadan önce söyleyeyim arkadaşlar. Büyük bir çekilişimiz var. beş yüz T L'lik bir çekiliş yapıyoruz şu anda. Eğer detayları merak ediyorsanız, katılmak istiyorsanız hemen gidip bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. iki tane savaş bileti, beş tane bin V papel, üç tane de iki bin sekiz yüz V papel veriyoruz. Tam beş yüz T L değerinde. Eğer gidip katılmak isterseniz yirmi Aralık'a kadar şansınız var arkadaşlar. Çekiliş Instagram hesabımın e, hikaye olarak paylaşılacak. yirmi Aralık e, gecesinde kazananları paylaşacağım vesaire vesaire. İşte detaylardan bahsetmek istemiyorum. Zaten bununla ilgili uzun bir video çektim. Bir önceki video çekiliş videosu. Onu da izleyip gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya başlamadan önce söyleyeyim. Beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz birinde açıklama kısmında yine Twitch, ExitLag ve Discord linklerimiz bulunuyor. ExitLag'ı bilmeyenler için tekrardan bahsedeyim. Ee, oyunlarda özellikle Fortnite oynuyorsanız F P S'inizi arttıran ve pinginizi düşüren bir program. Eğer satın alacak olursanız aşağıdaki linklerden, e, xpeaw linkinden satın alırsanız sevinirim. Aynı şekilde satın alırken xpeaw kodunu kullanırsanız yine yüzde yirmi indirim kazanabiliyorsunuz ExitLag satın alırken arkadaşlar. Ee, yani xpeaw linkinden veya xpeaw koduyla satın aldığınız zaman ExitLag'ı yüzde yirmi indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Hem de bana da destek olmuş olursunuz bu şekilde ve eğer herhangi bir şey satın alacak olursanız mağazada arkadaşlar yine büyük harflerle ya da küçük harflerle xpeaw kodunu kullanırsanız çok sevinirim. Bakalım mağazada neler varmış. Mesela ben bunu istiyorum ama şu an savaş biletine papel biriktiriyorum arkadaşlar. O yüzden alamıyorum. Bakın burada yıldız asa görüyorsunuz, hileli kazma. Ee, bu hileli kazma avantaj sağlıyor arkadaşlar. Eğer kazmanın ne işe yaradığını bilmiyorsanız ee, hileli kazma videomu izleyebilirsiniz. Onda da anlatıyorum. Mesela bu kazma da çok güzelmiş abi ya. Market çok güzel ya. Özellikle şu kurabiye takımını almak istiyorum da neyse. Maalesef ki alamıyorum çünkü e, papel biriktiriyorum arkadaşlar şeye. E, savaş biletine. O yüzden mecburen alamayacağım. Ama papel geldiği zaman, savaş biletini aldığım zaman tekrardan buradan gelen papellerle belki tekrar mağazaya gelirse alırım. Şimdi arkadaşlar taktiğimiz için birkaç taktik göstereceğim sizlere. İlk taktiğimiz için kreatife giriyoruz. E, Kreatifte biliyorsunuz zaman geçirdiğiniz zaman bir X P kazanıyorsunuz arkadaşlar ve bunu sizlere taktik olarak nasıl kullanacağınızı göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar kreatif taktiğinin çalışmasını istiyorsanız, e, bunun iyi yanlarından biri tamamen A F K bir şekilde X P kasabiliyorsunuz. Bunun e, şöyle bir zorunluluğu var. E, beş kereye kadar oluyor arkadaşlar bu ve her on beş dakikada bir altı bin civarında T P kazanıyorsunuz. on beş dakikada altı bin T P gerçekten güzel bir rakam. Fakat bunun için, e, bu lobide dolaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu Creative Hub lobisinde vakit geçirdiğiniz sürece, benim gibi böyle dolaştığınız, vakit geçirdiğiniz sürece her on beş dakikada bir altı bin T P kazanacaksınız. Fakat bu beş kereye kadar çalışıyor arkadaşlar. Yani, e, on beş dakika geçti, on beş, on beş, on beş, tam bir saat on beş dakika sonra, yani beş kere olduktan sonra bu Ee, başka alamıyorsunuz. Yani burada A F K bırakıp on saat sonra size on saat boyunca altı bin X P vermiyor. Sadece bir saat on beş dakika boyunca altı bin X P veriyor. Eğer bu oyunda, yani Creative Lobby'sinde bir saat on beş dakikanızı doldurduysanız, e, başka X P alamıyorsunuz. Peki bunu nasıl taktiğe dönüştürüyoruz arkadaşlar? A, gidin alarmınızı kurun vesaire, ne bileyim. Bakın şu saat, bakın sağ üstte üç dakika, e, elli beş saniyeden başlamış olması lazım. üç dakika elli beş saniyede başlıyor. Yaklaşık, e, üç saat, üç dakika diyorum bu arada. üç saat elli beş saniyede başlıyor ve üç saat, e, kırk dokuzda mı? Yok. Ya işte beş dakikadan hesaplayın. bir saat yok, iki, iki kırk dokuzda, iki kırk dokuzda evet. bir saat on beş dakika sonra iki kırk dokuz oluyor arkadaşlar. Saat iki kırk dokuzda gelirseniz, e, tekrardan, e, bir saat on beş dakikanızı doldurmuş olacaksınız. Sonrasında yapmanız gereken çıkıp yeni bir oyuna girmek. Yeni bir oyuna girdiğinizde bu X P, e, sayacı sıfırlanıyor arkadaşlar ve tekrardan bir saat on beş dakikanız başlıyor. Böylece se-, sürekli o, sürekli girip oyunu oynamadan, özellikle oyunu oynamayıp kasmak isteyenler için oyunu oynamadan bu şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi üç elli beşte başlıyor, iki kırk dokuzda bitiyor. Oyun içinden sağ üstteki sayaçtan bakıp bunu görebilirsiniz. Veya alarm kurursunuz. İşte alarmınız çaldığı zaman, e, gidip bilgisayarınıza hemen çıkıp yeni bir oyuna girersiniz. Hatta bunu bot, yani makro programlarıyla bile yapabilirsiniz. Makro programlarından otomatik işte bir saat on beş dakikada bir, e, tıklayacağı yerleri gösterirseniz bu şekilde çıkıp yeni oyuna girmesine. Eskiden mesela kullanılabilirdi bu. Şu an kullanabilirsiniz tabii ki. E, ben başka bir şey için kullanıyordum bu program, programları. O yüzden biliyorum. Çok önceden, beş yıl önce falan kullanıyordum yani. Ee, bir site için kullanıyordum. Bunda da yine aynı için, e, Creative'den çık. Mesela bastığınız yerleri makro programı kaydediyor. bir saat on beş dakikada bir bastığınız yerlere basıp, e, oyundan çıkmasını sağlayıp yeni bir oyuna girmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Böylece, e, bu taktiği kullanmış olursunuz. Ee, bu ilk taktiğimiz arkadaşlar. Bu dediğim gibi on beş dakikada bir altı bin X P veriyor. Bir de, e, her gün gelen gündelik görevler var arkadaşlar. Gündelik görevleri de yaptığınız zaman otuz bir bin X P civarında alabiliyorsunuz. Yani bununla beraber, e, siz on beş dakikada altı bin X P artı, bakın bir saat on beş dakikadan düşünün bunu ve siz bunu yirmi dört saat boyunca yaptığınızı düşünün bilgisayarı kapatmadan.
Bir de, e, günlük görevleri yaptığınız zaman otuz bin X P oradan bedavaya alacaksınız. Normal görevleri saymıyorum bile. Normal görevler zaten on beş bin T P'den bilmem elli beş bin T P bile veren var. Ve bu görevler bitmiyor. Sürekli sürekli geliyor. Onar on beşer tane geliyor. Bitiremiyorsunuz. Ve deli gibi X P kasıyorsunuz. Onları saymıyorum bile. Bir de arkadaşlar yapabileceğiniz bir taktik daha var. Bunun için de sizlere normal oyuna girip göstereceğim. Normal oyunda da çalışıyor. Özellikle bilmeyenler için arkadaşlar sarı zamanları denk getirmeye çalışın. Eğer, e, alttaki şu altta gördüğünüz bar sarı olduğu zaman arkadaşlar daha çok X P kazanırsınız. Bu yüzden sarıdayken oynamaya çalışın. Kill aldığınız zaman sarının, e, s-, burada durma süresi uzuyor arkadaşlar. O yüzden olabildiğince kill almaya oynayın. Sonrasında da gidip, e, şu anki göstereceğim taktiği yapabilirsiniz. Bunun özellikle bir günde çok fazla X P kasabilirsiniz oynamadan. Bakın oynamadan diyorum. Oynamanıza bile gerek yok. Hani kreatifte A F K kaldığınızda bile dediğim gibi deli X P kasabiliyorsunuz. Ben de çok fazla Fortnite oynayamayan bir insanım. Vaktim az olduğu için. Ee, bunu oynamak yerine hani gidip, e, bu taktiği yaparak arkadaşlar kasabilirim bayağı bir. Oyuna girmeyi bekleyelim. Sonrasında sizlere göstereceğim. Gideceğimiz yer arkadaşlar, oyun içinde gideceğimiz yer. Bu arada böyle spotlar var oyunda, yani hızlı hızlı X P kasabileceğiniz yerler var. Bu yüzden, e, sizlerin bu tarz size söylediğim alanlara inmenizi tavsiye ediyorum. Böylece daha rahat kasabilirsiniz. Bakın benim, e, yaptığım hatalardan biri, tabii siz yapmayın bu hataları ama dediğim gibi çok fazla oynayamıyorum Fortnite'ı, o yüzden yapacak bir şey yok. Bu keşfedilmemiş alanları keşfedin arkadaşlar. Bakın burada, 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 e, burada, sonra şurada, burada, burada. Başka var mı? Başka yok sanırım. Bu alanlar keşfedilmemiş alanlar. Eğer bu alanları keşfederseniz sekiz bin T P alacaksınız arkadaşlar. Birkaç, e, X P videom daha var. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlarda da nasıl kolay, e, X P kasabileceğinizi öğretiyorum. İneceğimiz yer buradaki çiftlik arkadaşlar. Bakın. Otobüs de buradan geçiyor zaten. Şöyle olabildiğince yakın yerde şuraya doğru iniyorum. Böylece daha hızlı inebiliriz. Umarım adam gelmez ki muhtemelen gelir. Ee, ölmemiz problem değil. Hemen zaten göstereceğim. İneceğimiz yer şuradaki tarla arkadaşlar. Burada çok fazla, e, böyle mısır, işte elma, o tarz toplanabilir eşyalar oluyor arkadaşlar. Ve toplanabilir eşyaları toplamanız size çok deli X P kazandırıyor. Şimdi zaten göreceksiniz. E, bu ağaçları kırdığınız zaman ağaçlardan da elma düşüyor. Ve her düşen elmada tekrardan deli X P alabiliyorsunuz. yüz yirmi beş X P'ye kadar arkadaşlar. Bakın indik buraya. Ee, şöyle alabileceğim bir silah falan var mı kendimizi korumak için? Yok. <laughs> Neyse. Bakın buradaki arkadaşlar, e, şeyleri toplamaya başladığınız zaman ben F ile topluyorum. Benim F build tuşu. Bakın deli gibi X P geliyor. yüz yirmi beş X P'den hepsi yaklaşık buradan beş bin altı bin X P kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu an topluyorum. Deli gibi X P geliyor ve yaptığım hiçbir şey yok. Yani sadece yerden bunu topluyorum. Bakalım ne kadar verecek toplamda.
Şöyle aldık. dört bin yüz yirmi beş aldık arkadaşlar buradan. Sonrasında bakın bir silah alayım da sonra gerisine bakarız. Ölmek istemiyorum. Fırtına çemberi geldi. yedi yüz X P bir oradan geldi. Bakın arkadaşlar burada elmalar oluyor. Eğer elmaları, e, almanız önemli tabii. Fakat, e, yine buradaki yerdeki elmaları da toplarsanız bakın yüz yirmi beş yüz yirmi beş bir daha geldi. Bak düştü. Topla iki tane daha. yüz yirmi beş yüz yirmi beş bir daha geldi. Zaten burada vakit geçireceğimiz için burada build'inizi kasın. Build'inizi kasarken bütün ağaçları kırın arkadaşlar. Çünkü bütün ağaçlardan da böyle gördüğünüz elmalar düşüyor. Ve bu elmalar böyle topladığınız gibi deli gibi X P kazandırıyor. Bak abi hop. Topla topla topla. Gördüğünüz gibi buradan yani çok fazla kasabilirsiniz. Bir oyunda elli K bile kasabilirsiniz. Çünkü her ağaç dediğim gibi böyle, e, elma düşürüyor. Oradaki mısır, mısır diyorum ben onlara ama ne işte bilmiyorum. Yeşil şeyleri de topladığınız zaman arkadaşlar oradan da bir dört bin beş bin alıyorsunuz. E, bunları topluyorsunuz. Her topladığınızda yüz yirmi beş geliyor yine. Bayağı bir toplayabiliyorsunuz dediğim gibi. Bu aşağıdaki sarı barı korumaya odaklanın arkadaşlar. Sarı bar kill aldığınız sürece uzuyor. E, fakat çok uzun durmuyor yine. bir iki level falan atlatır sizi kolay bir şekilde. Kolay dediğim yani çok hızlı. E, bunları alamıyorsunuz buradan. Sebebini bilmiyorum. Önemli değil. Amacımız bunları zaten şey yapmak. Sonra dediğim gibi sizlere bir sürü görev ekleniyor arkadaşlar. Bir sürü görev eklendiği için bu görevleri yap-, yaparsanız yine alırsınız. Mesela tek kullanımlık eşyaları kullan var. Mesela bu elma, e, bu neymiş mesela? Lahana. Ha. Lahanalar, e, tek kullanımlık eşyadır. Bunları yerseniz bakın sol üstte elma görevi doksana çıktı. Elma yiyerek X P kasıyorsunuz. Tek kullanımlık eşyayı kullanarak yani, e, lahana ve, e, elma yiyerek X P kasıyorsunuz. Öleceğim mi lan? <laughs> Vallahi öldüm ha. X P kasıyorsunuz. Yani elmaları yerseniz, lahanaları yerseniz, e, sürekli böyle yukarı çıkın, atlayın. Hem böyle lahanaları ve elmaları kullanmış olursunuz. Hem, e, kullan görevini yapmış olursunuz. Hem elmaya görevi var, onları yapmış olursunuz. Bunlarla beraber günde en az yüz elli binden başlayıp yaklaşık bir milyon X P'ye kadar kasabilirsiniz. Önemli olan tek şey bunları uygulamak. Eğer yapmak istemiyorsanız da kreatife girip A F K kalarak bile kasabilirsiniz. X P kasmanın çok yolu var. Sizlere X P'nin, e, yani X P taktiklerinin devamının geleceğini söylemiştim. Gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yeni X P taktiği videosu, e, buldukça çekeceğim. Sizlerin de umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir diyorum. Lütfen çekilişimize de katılmayı unutmayın. Bu arada çekilişimiz var dediğimiz gibi beş yüz T L'lik çekiliş. Ona da katılmayı unutmayın. Hemen gidip bir önceki çekiliş videosunu izleyin. Gelin abi. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi işinize yaradıysa ve hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Açıklama kısmında da biliyorsunuz Twitch, Exit Lag ve Discord linklerimiz bulunuyor. Oyun içinde de herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw koduyla beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hepsi çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.